Doktor Gülşen Abbas'ın soykırımcı Çin Komünist Partisi rejimi tarafından hukuksuz yere tutuklanmasının beşinci yılında sosyal medya üzerinden dünyadan ve Türkiye'den ortak bir çağrı yapıldı. Doktor Gülşen Abbas'a özgürlük çağrısı. Uygur Türkü Doktor Gülşen Abbas'ın işgalci Çin tarafından hapsedilmesinin beşinci yıl dönümünde Dünya Uygur Kongresi bundan sonra Pekin'in Doğu Türkistan'daki halklar üzerinde sistematik olarak zorla kaybetme politikasına başladığını belirtti. Türkiye'den Yeniden Refah Partisi, İyi Parti ve Gelecek Partililerin milletvekilleri de Doktor Abbas'ın serbest bırakılması için çağrıda bulundu. A B D'nin Çin Büyükelçisi hem İngilizce hem de Çince attığı tweetlerde Doktor Abbas'ın bırakılması çağrısını tekrarladı. Çin'de kılık kıyafete ilişkin yapılan ilk yasa değişikliğine göre kamusal alanlarda sözde Çin ulusal ortak bilinci ve ruhuna aykırı davranış ve kıyafet, her türlü aksesuar, eşya ve benzeri yasa dışı olarak belirlenirken yasaya uymayanlarsa cezai işleme tabi tutulacak. Çin Ulusal Kongresi Daimi Komitesi tarafından yayımlanan bahse konu yasa değişikliğinin otuz dördüncü maddesinin ikinci ve üçüncü bendi uyarınca Çin ulusal ortak bilincine zıt kılık ve kıyafet, görünüş, konuşma tarzı ve ifade biçimi, ideolojik düşünceleri baskı altına almasına ilişkin hükümleri içeriyor. Çin'de eski Dışişleri Bakanı'nın ardından bu kez de Savunma Bakanı'ndan haber alınamıyor. Çinli Bakan Li Shangfu on beş gündür kayıp. Li en son yirmi dokuz Ağustos'ta Pekin'de düzenlenen bir forumda konuştu. Çinli Bakan sonrasında hiçbir etkinliğe katılmadı. Kamuoyu önünde görülmedi. Li'nin bir anda ortadan kayboluşu akıllara eski Dışişleri Bakanı Qin Gang'ı getirdi. Bir ay boyunca kayıplara karışan Qin Gang daha sonra bakanlık görevinden alınmıştı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Astana'da resmi temaslarda bulunan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı kabul etti. Tokayev, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle Astana'daki sokaklardan birine Anadolu isminin verileceğini duyurdu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Rusya'nın Amur bölgesindeki uzay üssünde görüştü. Yeni üssün tesislerini gezen iki lider, Angara Uzay Roket Kompleksi fırlatma aracının montaj atölyesi, Soyuz iki uzay aracının fırlatma kompleksi ve Angara aracı için yapım aşamasında olan fırlatma kompleksini inceledi. Libya Ulusal Birlik Hükümeti sel felaketinde altı bin kişinin öldüğünü, binlerce kişinin de kayıp olduğunu açıkladı. Estonya, Letonya ve Litvanya, Rusya plakalı araçların bugünden itibaren ülkeye girişinin yasaklandığını duyurdu.